Evet, hoş geldiniz. Stative Passive Verbs ile Passive Voice'un ikinci dersini yapacağız. İlk dersimizde ne gördük? Tense'ler bağlamında ben pasifini nasıl ayırt ederim? Bunu gördük. Bir de modal'ları pasif olduğunu nasıl görürüm? E, nasıl karşıma çıkarlar? Bununla ilgili bir e, çalışma yaptık. Şimdi gelelim ilk dersimizin sonunda yaptığınız o boşluk doldurma çalışmayı da iyi yaptığınızdan emin olun. Çünkü şimdi böyle minicik bir detay bilgiye gireceğiz. Bu kısım bizim için önemli. Şimdi hemen açalım dersimizi. Ben şöyle gözlüğümü takayım. Arkadaşlar, stative passive verbs dediğimiz bir durumumuz var. Yani stative passive verbs. Ben ta ilk derste size stative verb'lerden bahsetmiştim. Hatırlıyor musunuz? Action verb'lerim vardı. Bir de stative verb'lerim vardı. Action verb'lerim neyden bahsediyordu? Eylem bildiren fiillerimize. Stative verb'lerim ise durum bildiren fiillerim. Yani işte nelerim vardı mesela? Herhangi bir e, think vardı, doubt vardı, işte bir şey hakkında düşünmek, bir şey hakkında şüphelenmek. Bunlar neydi? İşte veya hisler, duygular, işte like'lar, dislike'lar. Bunlar neydi? Benim durum bildiren fiillerim. Yani doğrudan eylemin kendisi değil de hislerimi, işte içerisinde bulunduğum durumları bildiren stative, yani e, durum bildiren, action değil yani eylem değil, durum bildiren fiillerimdi. Şimdi bunların bir de pasif versiyonları var. En önemlisi ne? Pasif olmalarının yanı sıra bir de prep alıyorlar yanlarına. Preposition çok önemli o yüzden. E, mutlaka bunu göz önünde bulundurun. Mutlaka dikkat edin. Hangi fiil hangi prep'le kullanılıyor? Bu konu için de e, ben zaten size bir liste yükleyeceğim bu dersin e, sonrasındaki sekmeye. E, mutlaka oradan da e, bu stative verbs, e, stative passive verbs plus prep, e, prepleriyle birlikte mutlaka onu çalışma listenize ekleyin, ezberleyin, bitirin. Sınavda biliyorsunuz ki preposition sorusu çıkıyor bize. Yani şu by'lar, to'lar, with'ler, at'ler tamamen ezber yapabileceğimiz bir şey. Çünkü mesela çok basit. Married. Birisiyle evli olmasından bahsediyorsak birisinin, birisiyle Türkçe düşündüğümüzde married with'miş gibi geliyor. Arkadaşlar, married with ile kullanılan bir fiil değil. Married to ile kullanıyoruz mesela. Tamam mı? Anlaştık mı? Yani doğrudan Türkçe düşünerek çıkartabileceğimiz ifadeler değil. O yüzden bizim oturup bunları ezberlememiz gerekiyor. Tabii ki de e, pek çoğunu tamamen bu preposition'ın anlamlarından çıkartabiliriz. Fakat ne yapamıyoruz? E, hepsini aynı şekilde yapamadığımız için çıkar mesela da married to çok yaygın, çok kullanılan bir şey. Ama biz onu married with Türkçe düşünürsek işte biriyle evlenmek değil. E, ne yapacağız? Biz bunu İngilizce'deki karşılığı married to prep ile kullanacağız. Tamam mıdır? Anlaştık mı? O yüzden o e, stative passive verbs plus prep listesini mutlaka inceleyin, ezberleyin, çalışma listenize ekleyin.
Şimdi gelelim mesela ne? I am bored. Ben sıkıldım diyoruz, değil mi? Sıkıldım fiili ne? Buradaki bored um, işte neyden bahsediyor? Bir eylemden değil de benim o anki bir duygu durumumdan bahsediyor. O yüzden neye giriyor? Stative dediğimiz verbs'ün ama I am bored yani be verb three aldığı için de pasif versiyonuna giriyor. Yani stative passive verbs bored of diye de yanına prep eklersem bir şey yapmaktan sıkıldım. I'm bored of studying mesela. Neyden sıkılmışım? I'm bored of studying. Çalışmaktan sıkıldım gibi. Anlaştık mı? Yana gelen prep'imiz de of. Mesela burada ben üç dört tane işte kelimeyi örnekledim. Ee, tabii ki bu çok çok uzun bir liste. elli yetmiş kelime gibi uzuyor e, kelime listemiz. O yüzden dikkat etmek lazım. Be accompanied by. Bir şeyin bir şeye eşlik etmesi. Mesela depression is accompanied by insomnia. Depresyona uykusuzluk eşlik eder diye çeviriyoruz. Depresyon uykusuzluk tarafından eşlik edilir diye çevirmiyoruz. Depresyona ne eşlik ediyormuş? Insomnia. Ama ben bunu neyle kullandım? Be accompanied by. Tamam mı? Bunu aklımızda böyle tutuyoruz. Be accustomed to, alışık olmak. I'm not accustomed to being treated like this. Bu şekilde davranılmaya alışık değilim. Alıştırılmadım demiyoruz. İşte alışkanlığı bir pasif versiyonuna çevirmiyoruz. Ne diyoruz? I'm not accustomed to. Alışkın değilim. Neye bu şekilde davranılmaya? Tamam mı? Alışkın olmak. Be acquainted with. Tanışık olmak bu da. I'm not personally acquainted with that professor. Şahsen bizzat bu profesörle tanışık değilim. Tanıştırılmadım diye çevirmiyoruz farkındaysanız. Tanışık değilim. But I read almost all of the books she wrote. Yazdığı neredeyse tüm kitapların hepsini okudum diye çeviriyoruz. Ne yaptık? Acquainted with ama ne? M ve başında be acquainted with. Ee, bizzat şahsen onunla tanışık değilim. Pasif olarak çevirdik mi? Çevirmedik. Çünkü bunlar durum bildiren stative passive verbs. Peşinde de prep gelen e, ifadelerim. Amazed at, tıpkı bored gibi. Bir şeye şaşırmak. She was amazed at how calm she stayed after the accident. Kazadan sonra nasıl sakin kaldığına şaşırdı. Şaşırttırıldı değil, işte bir şey oldu değil. Ne? Amazed at. Be amazed at. Tamam mıdır? Pasif ama çevirirken pasif olarak çevirmiyoruz. Ne oluyor sadece yapı olarak, anlam olarak statif bir durumdan bahsettiği için pasif, e, yani pasifliği tamamen statif durumun içinde ve yanına da prep geliyor. Bunların üçü birlikte. Statif olacak, pasif olacak, prep olacak. Tamam mıdır? Gelelim şimdi birkaç tane örnek çözmeye. Understandably, his friends, şaşırmış arkadaşlar bir şeye, when Jason married someone else after being engaged to marry Maria for two years. İki yıl boyunca Maria ile nişanlı kaldıktan sonra bir başkasıyla evlenmesi Jason'ın arkadaşlarını şaşırttı. Bu da anlaşılabilir bir durum diyor. Şimdi ben bunu eğer bilmezsem, bunun statif bir pasif verb olduğunu bilmezsem His friends surprised derim, bitiririm. Ama were surprised diyeceğim. Geçmiş zaman olduğu için diyorum bu arada. Be verb three gelecek buraya. Were surprised yapacağım. Şaşırttırıldı demiyorum. Onun arkadaşlar şaşırdı. O yüzden otomatikman were surprised oldu. Tamam mıdır? Geçelim ikiye. Because Julia blank to physical works. Accustomed kullanılmış, alışık olmak. Ben bunu biliyorum. Be accustomed to. Ezberledik değil mi? Ezberimizden biliyoruz artık. Be accustomed to. Bir şeye alışık olmak. O yüzden ne yapacağım? Pasif istiyorum. Pasif olmayanları eleyelim. Daha tense'e bakmıyorum. Wasn't accustomed uh, to'yu kullansa, evet kullanmış zaten. O kullansa olur, kullanmasa olur diyecektim. Ee, burası pasif kalsın. Hasn't accustomed. Bu pasif mi? Değil. Pasif olması için ne olması lazımdı? Hasn't been accustomed olması lazımdı. Aktif gitti. Won't be accustomed. Çok güzel, pasif kalsın. Hadn't accustomed. Pasif mi? Değil. Pasif olması için ne olması lazımdı? Hadn't been accustomed olması lazımdı. Bu da aktif. Isn't accustomed pasif mi? Pasif kalsın. Devam edelim. İkinci tarafında exhaust. Exhaust da ne? Yine bir statif durum bildiriyor. Statif pasif bir verb mü? Evet. Yorgunluktan bahsediyor değil mi? Tired. I'm tired diyoruz. Değil mi? I tired demiyoruz. I'm tired diyoruz. Bu da pasif bir veya I'm exhausted anlam olarak aynı. I'm exhausted. Yorgun. Ne yapacağız? Yine burada da pasif bir ifade arıyorum. Pasif aynı zamanda statif olduğu için statif pasif diyoruz. Pasif olmayanları yine eleyeceğiz. Might be exhausted. Pasif. Will be exhausted. Pasif. Was exhausted. Pasif. Tamam, artık benim nereye kalmış işim? Aktif pasif değil. Tense ayrımına kalmış. Bakıyoruz. İlk tarafta var mı bir tense belirteci? Because Julia blank to physical works. Yok. İkinci tarafa geçiyoruz. She blank after she had spent a month on the farm. Çiftlikte bir ay harcadıktan, bir ay geçirdikten sonra yorgun hissetti. Çünkü fiziksel işe alışkın değil diyeceğiz. Geçmiş zaman kullanacağız. Might be geçmiş mi? Hayır. Might have been exhausted olsa geçmiş olurdu. Isn't accustomed geçmiş mi? Hayır, o da değil. O yüzden onu da eledik. Wasn't accustomed olsa olurdu. Future'lı bir şey zaten kesinlikle istemiyorum. Geçmiş zaman lazım bana. Cevabım Adana. Artık e, soruları gördüğünüzde elemek için bir yönteminiz daha var. Tense yanında bir de pasif. Ben aktif mi istiyorum, pasif mi istiyorum? Buradan hareketle de çok rahatlıkla şık eleyebilirsiniz. Gelelim üçüncüye. During the war years. Evet, sınavda böyle sorularla karşılaşacaksınız bu arada. Şıklarda alacak size ne? Burada birer tane prep olacak. Doğrusunu bulmaya çalışacaksınız. During the war years, my mother and her brother were separated. Blank their parents because they were evacuated from London to the countryside. Ne olmuş savaş yıllarında my mother, benim annemle abisi were separated. Ne alıyor separated? From alır arkadaşlar. Ezberden bileceğiz. Zaten bunu birebir Türkçe çevirecek olsak da bir şeyden ayrılmak manasında ama dediğim gibi Türkçe düşünmek size e, emin olma ihtimalinizi düşürür. Yani emin olarak işaretlemek istiyorsanız lütfen bu listeyi ezberleyiniz. Were separated from their parents, ebeveynlerinden ayrılmışlar. Çünkü niye? London'dan countryside'a sürülmüşler. Tamam mıdır? Anlaştık mı? Separate ne alıyor? From alıyor. Be separated from. Okay? Geldik buraya. In our company, şirketimizde the sales representatives and the director, satış temsilcileri ve idareciler ne yapıyorlarmış? Provided a company car. Şirket aracıyla, şirket aracı tahsis ediliyormuş kendilerine. Şirket aracıyla destekleniyorlarmış diyeceğiz. Be provided with alır yanına. Şirket aracıyla desteklenirler gibi bir şey söylemiyoruz ama kendilerine ne yapılıyormuş? Director'lara şirket aracı tahsis edilir manasına çeviriyoruz. O yüzden be provided with oldu. Tamamdır arkadaşlar. Dediğim gibi bunun listesini mutlaka e, dikkatlice inceleyin. Ezberleyin. E, biliyorsunuz dil keyfi gelişmiş bir şey. Bir noktada e, öyle mantığımıza biz sonradan yedirebiliyoruz. Yoksa hadi oturalım da şunun gramer kuralını şöyle koyalım, to'ları şöyle oluşturalım, from'ları böyle oluşturalım diye oturup oluşturulmuş böyle bir meclisten çıkmış işte bir e, işte insanların oturup karar verdiği gramer kuralları değil bunlar. Kendileri keyfi oluşmuş, etkileşimler sonucu keyfi oluşmuş bir şeydir dil. O yüzden bazı şeyleri ezberlememiz gerekiyor. Mesela married niye with değil de to dediğiniz an bu işin içinden çıkamazsınız. Bizim hedefimiz sınavdan gerekli puan almak. Ona giden yolda ne? Bunları doğru bilmek. Bunun için de ne yapacağız? Oturacağız. Stative passive verbs listesini ezberleyeceğiz. Tıpkı diğer kelime listemize e, koyduğumuz gibi, çalışma programımıza diğer kelimeleri koyduğumuz gibi. Şimdi gelelim, çok önemli bir noktamız daha var. Aslında bu minicik şey giriyor. Gerund infinitive konusunda minicik böyle bir giriş yapmış oluyoruz. Şimdi çok basit bir ayrımımız var bizim. Temel, biz bunu artık e, okul yıllarımızdan bildiğimiz bir şey. Ee, ilk derste de birazcık söylemiştik. Mesela like dediğim zaman bu yanına fiil alıyorsa I like swimming diyorum, değil mi? I like swimming. Ama yüzmek istiyorum dediğimde ne diyorum? I want to swim. Tamam mı? Şimdi birazdan yapacağımız şey temel olarak buna dayanıyor. Want'lar varsa, yani istemek gibi bir şey varsa yanından gelecek pasif verb'üm to be verb üç. Eğer like, dislike, hate, işte bunun gibi böyle yargı bildiren, değer yargılarımızı bildiren, işte sevmek, hoşlanmak veya tam tersi sevmemek, hoşlanmamak gibi değer yargılarımızı bildiren ifadeler varsa onlardan sonra da being verb üç şeklinde e, burası gerund, burası infinitive'in e, pasifi olmak üzere geliyor. Şimdi hemen birer tane örnek yapalım. I want to visit Europe. Want to visit. I would like to visit. Tamam mıdır? Would like ve want'tan sonra, like'tan değil, would like ve want'tan sonra ne yapıyormuşuz? To verb üç geliyor zaten, değil mi? Pardon, to verb bir geliyor zaten. E, infinitive kuralı. E, ama ben bunu pasif yaparsam to be verb. Şimdi hemen gelelim. Anlamak istiyorum. I want to understand. Anlamak istiyorum. Şimdi anlaşılmak istiyorum diyeceğiz. Nesne, öznem ne oldu? Bir anda nesne oldu. Ben anlaşılmak istiyorum. I want to be understood. Ne yaptık? To be understood. Anlaşılmak istiyorum. Tamam mı? Gelelim işte diğer like'lar, işte would like, I would like to da diyebiliriz buraya bu arada. I would like to be understood. Şimdi bunlar istemekle ilgili olan ifadelerim. Bir de işte sevmek, hoşlanmak veya tam tersi olan değer yargısı bildiren ifadelerime bakalım. I like visiting Europe. Avrupa'yı ziyaret etmeyi seviyorum. Şimdi anlamayı istiyorum demiştik. Şimdi anlamayı seviyorum diyelim. I like understanding. Şimdi burada anlaşılmak istiyorum dediğimde I want to be understood demiştik. Şimdi anlaşılmayı seviyorum diyeceğiz. I like being understood. Tamam mıdır? Yani burada ne oldu? Anlaşılmayı seviyorum oldu. Öznem nesne haline geçti. Nesne olarak pasife çevirmiş olduk. Tamam mıdır? Hemen soru üzerine görelim. Şıklarda böyle ifadeler göreceğiz. Şıklarda bunlarla karşılaşınca ne yapacağımızı zaten ben size detaylı bir biçimde anlatacağım. Bunun da taktiği var. Hemen gelelim. I would like this report as soon as. Şimdi raporlar kendilerini fotokopi yapabilir mi? Yapamaz. Raporların fotokopi edilmesi lazım. O yüzden ben ne istiyorum zaten? Pasif olacağını karar kıldım, değil mi? Hemen pasif olmayanları eleyim. To be verb üç pasif, being verb üç pasif, to photocopy aktif. Photocopy zaten fiilin kendisi. Having photocopied aktif, having been olsaydı bu da pasif olurdu. Ama pasif değil. Kaldı Adana ile Bursa. Bakıyorum istemek mi yoksa sevmek, nefret etmek gibi bir değer yargısı mı var? Bakıyoruz I would like, I want. O yüzden ne yapıyorum? To ile yapacağım. To be photocopy deyip işaretliyorum. Gelelim bir de değer yargısı bildiren bir şey. I really hate waiting at the barber hairdresser. Neyden nefret ediyormuş? Kept. Yani bekletilmekten nefret ediyormuş. O yüzden ya burası da pasif olacak. Hate dediğine göre, herhangi bir yargı bildirdiğine göre bir de ing alacak. Hem ing hem pasif istiyorum. Ing ile olmayanları eleyelim. Evet, keeping and being kept kaldı. I really hate keeping waiting diye bir şey diyebilir miyim? Diyemem. I really hate being kept waiting. Bekletilmekten nefret ederim. Ne yaptık yine? Ben özne olarak e, edilgen bir ifadeye geldim. Bekletilmekten nefret ederim. Gelelim üçüncü sorumuza. The director would like, want, would like to olacak bir kere, değil mi? To'lu bir şey olacak. These documents sent. Dokümanlar kendilerini gönderebilir mi? Gönderemez. Dokümanların gönderilmesi lazım. O yüzden be verb üç olacak. To be verb üç istiyorum. To be sent istiyorum yani. A türe. Bakıyorum to'lu olmayanları zaten şöyle bir eleyelim. Şimdi to'lu olup da pasif olmayanları da eleyelim. Yani hem to olacak hem pasif olacak.
Pasif, to send pasif mi? Hayır değil. Düz bildiğimiz bir ifade. To have sent pasif mi? Değil. To have been sent olsa pasif olur. Bu da değil. To be sent bana zaten çok güzel Bursa olarak böyle ışığını çaktı. Gelelim son sorumuza. I really dislike. Dislike, like, want, hate bunlar ne? Yargı bildiriyor. O yüzden ne olacak? Fiilim ing olacak. Aktif mi pasif mi ona da bakacağız. Fiilim ask. Tamam bakalım. Ee, sevmek, e, ya sormayı da sevebilir. Sorulmasından da e, sormasından, sormaktan da hoşlanmaz, sorulmaktan da hoşlanmayabilir. Bakacağız aktif mi pasif mi? I really dislike to work on week, weekends because I feel torn between my family and my work. E, hafta sonları bana çalışılmasına sorulmasından e, hoşlanmam. Çünkü kendimi ailemle işim arasında bölünmüş hissederim diyor. Demek ki kendisine sorulmasından hoşlanmayacak. Pasif yapacağım. Hem ing hem pasif olacak. Şimdi ing ile olanlar kalsın. Önce to'ları eledik. Ing, ing, ing. Asking burada ne? Düz bir ifadem, hiçbir şekilde pasif değil, kalsın. Having been asked olsaydı bu da pasif olurdu. Being asked zaten bana burada ne oldu? Pasif olarak karşıma çıktı. Tamam mı arkadaşlar? Bunları da bu şekilde yapıyoruz. İleride gerund, infinitive, participles konusuna geleceğiz. Hatta işte relative clause, noun clause'un reduction'ları var. Onlara da geleceğiz. Onlarla da tam olarak bu yöntemi izleyeceğiz. Aktif mi arıyorum, pasif mi arıyorum? Önce ona bakacağım. Ee, veya işte sırası değişebilir. Ve verb ing kuralımı arıyorum, to kuralımı arıyorum. Ona bakmak suretiyle yani şurada uyguladığımız formatı alacağız. İlerleyen bir konumuza da uygulayacağız. O yüzden rica ediyorum bu konuyu çok iyi yerleştirin. Bahsettiğim stative passive verbs plus prep konusunda da tamamen prep sorularında, cloze test sorularında işinize yarayacak bilgiler var. O yüzden mutlaka ve mutlaka bu dersi çok iyi işlediğinizden emin olun. Bir sonraki videomuza geçeceğiz. Soru çözümü için stative, e, stative diyorum, pasif konusunda ve pasif konusundaki sorulara geçmeden önce rica ediyorum ilk videodaki egzersizleri çok iyi yapın. Buradaki soruları rahatlıkla çözebildiğinizden emin olun. Konusunu anladığınızdan emin olun. Şu grubu iyice yerleştirmeye çalışın. Dediğim gibi şurası bizim için, gelecek konularımız için, gelecekteki üç dört konumuz için çok güzel bir temel at- atıyoruz burada. Bunu da çok iyi yerleştirmeye çalışın. Anlaştık mı?